Geceleri bazı şeylerin daha çok akla gelmesi tesadüf değil. Gün boyu aklımıza gelmeyen düşünceler, gece yatağa uzandığımız anda ortaya çıkar. Zihin yavaşlar, ışıklar azalır, sesler çekilir ve beden nihayet kendi sesini duyuracak alanı bulur. İşte libido da bu seslerden biridir. Gün içinde bastırılan birçok dürtü geceleri daha net hissedilir. Çünkü gündüz saatlerinde beden bir hayatta kalma modundadır. İş, sorumluluklar, dikkat gerektiren görevler sürekli bir tetikte olma hali yaratır. Beyin önceliği üretkenliğe verir. Cinsellik bu öncelik listesinde üst sıralarda yer almaz. Ama geceyle birlikte bu liste değişir. Akşam saatleri yaklaştıkça vücutta hormonal bir geçiş başlar. Stres hormonu olan kortizol yavaş yavaş düşer. Onun yerini rahatlamayla ilişkili hormonlar almaya başlar. Melatonin salınımı artar. Uykuya hazırlık başlar. Ama bu hazırlık sadece uykuyla ilgili değildir. Aynı zamanda gevşemeyle ilgilidir ve gevşeme libido için en önemli zeminlerden biridir. Bir diğer önemli faktör testosterondur. Erkeklerde daha belirgin olsa da kadınlarda da libido üzerinde etkili olan bu hormonun gün içindeki dağılımı sabit değildir. Testosteron sabahları zirve yapar ama etkisi çoğu zaman fark edilmez. Çünkü günün temposu bunu bastırır. Akşam saatlerinde ise beden sakinleştiği için bu hormonal etkiler daha hissedilir hale gelir. Işık da bu işin bir parçasıdır. Güneş ışığı vücudu uyanık tutar, dikkati dış dünyaya bağlar. Işık azaldığında beyin dış uyaranlardan kopar, içsel sinyallere yönelir. Bu sinyallerden biri de cinselliktir. Çünkü cinsellik biyolojik olarak güvenli ve sakin zamanlarla ilişkilidir. Evrimsel açıdan bakıldığında da gece beden için daha az tehlike, daha çok yakınlık anlamına gelmiştir. Bir de zihinsel boşluk faktörü vardır. Gece, düşüncelerin zincirinden kurtulduğu andır. Telefon sessizleşir, mesajlar azalır, beklentiler durur. Zihin sürekli bir şey başarmak zorunda olmadığı bir moda geçer. Bu modda bastırılan arzular yüzeye çıkar. Libido da bastırılabilen ama yok edilemeyen dürtülerden biridir. İlginç olan şu ki, bu artış her zaman fiziksel bir istek olarak hissedilmez. Bazen daha çok bir yakınlık arzusu, bazen dokunma isteği, bazen sadece zihinsel bir yönelme olarak ortaya çıkar. Çünkü libido sadece bedensel değil, aynı zamanda zihinsel bir süreçtir. Bu ilk aşamada yaşanan şey şudur. Beden günün gürültüsünden kurtulmuştur. Beyin kontrolü biraz bırakmıştır ve hormonlar nihayet daha duyulur hale gelmiştir. Ama gece artan libido sadece hormonlarla açıklanamaz. Çünkü bazı geceler bu his çok güçlü olurken bazı geceler neredeyse hiç hissedilmez. İşte tam da burada devreye giren başka etkenler vardır. Uyku düzeni, stres, beslenme ve alışkanlıklar.
Gece libidosunun her akşam aynı şekilde hissedilmemesinin nedeni, vücudun o gün nasıl bir yük taşıdığıyla doğrudan ilgilidir.
Çünkü libido tek başına çalışan bir sistem değildir. O, birçok iç sinyalin kesiştiği bir noktada ortaya çıkar. Bu sinyallerden biri bozulduğunda istek de ya zayıflar ya da tamamen kaybolur. Stres burada en belirleyici faktörlerden biridir. Gün içinde yüksek stres yaşayan bir bedende kortizol seviyesi akşam saatlerinde bile yüksek kalabilir. Kortizol hayatta kalma hormonudur. Tehlike algısıyla çalışır ve beyin bir tehlike algıladığında cinselliği öncelikler listesinden çıkarır. Çünkü cinsellik beyin için güvende hissetme haliyle mümkündür. Zihin hala tehdit modundaysa gece gelmiş olsa bile beden rahatlayamaz. Uyku yoksunluğu da libido üzerinde sessiz ama güçlü bir etki yaratır. Yeterince uyunmayan geceler hormon dengesini doğrudan etkiler. Testosteron ve östrojen gibi cinsellikle ilişkili hormonlar büyük ölçüde uyku sırasında dengelenir. Uykusu düzensiz olan kişilerde gece isteğinin azaldığı sıkça görünür. Çünkü beden hala borçlu olduğu uykuyu telafi etmeye çalışmaktadır. Enerji hayatta kalmaya gider, yakınlaşmaya değil. Beslenme bu denklemde genellikle göz ardı edilir. Ama akşam saatlerinde ağır, şekerli ya da çok işlenmiş gıdalar tüketildiğinde beden sindirime odaklanır. Kan şekeri dalgalanır. Bu dalgalanmalar hormon sinyallerini de bulandırır. Zihin ya huzursuz olur ya da aşırı uyuşuklaşır. Her iki durumda da libido baskılanır. Buna karşılık daha dengeli bir akşam yemeği bedenin rahatlamasına alan tanır. Bir diğer önemli etken zihinsel yorgunluktur. Gün boyu karar vermek, problem çözmek, dikkatini sürekli bir yerde tutmak zorunda kalan beyin akşamları tükenmiş hisseder. Bu tükenmişlik fiziksel değildir, zihinseldir ve zihinsel yorgunluk cinsel isteği doğrudan baskılayabilir. Çünkü libido sadece hormon değil, aynı zamanda zihinsel bir açıklık halidir. Ekranlar da bu süreçte rol oynar. Gece geç saatlere kadar parlak ekranlara bakmak beynin geceye geçişini geciktirir. Melatonin baskılanır. Zihin hala gündüzdeymiş gibi çalışır. Bu durum bazen uyku isteğini bastırırken bazen de libido ile uyku arasında bir karışıklık yaratır. Beden neye hazırlanacağını bilemez. Ama ilginç bir durum daha vardır. Bazı insanlar için gece libido artışı yalnızca biyolojik değil, psikolojiktir. Gün içinde bastırılan arzular gece zihinsel olarak daha özgür bir alanda ortaya çıkar. Bu, beynin artık kimse senden istemiyor dediği andır. Bu serbestlik hissi cinsel isteği tetikleyebilir. Yani gece libidosu tek bir düğmeyle açılan bir sistem değildir. O günün bütün izlerini taşır. Nasıl uyandığın, ne yediğin, ne düşündüğün, neye maruz kaldığın hepsi geceyle birlikte bedenin verdiği cevaba dönüşür. Bu noktada önemli bir fark ortaya çıkar. Gece artan her istek gerçek bir ihtiyaç değildir. Ama her bastırılan istek de yok olmaz. Ve bazen beden uykuyla libido arasında bir tercih yapmak zorunda kalır.
Gece ilerledikçe bedenin önünde sessiz bir seçim belirir. Uyumak mı, uyanık kalmak mı?
Ama bu soru çoğu zaman böyle net sorulmaz. Daha çok şu şekilde hissedilir. Yakınlık mı, uyku mu? Ve ilginçtir, bu iki ihtiyaç aslında birbirinin düşmanı değildir. Aksine, doğru koşullarda birbirini besleyen iki süreçtir. Cinsellikten sonra gelen rahatlama hissi tesadüf değildir. Orgazm sonrası salgılanan oksitosin ve prolaktin hormonları bedende güçlü bir gevşeme yaratır. Bu gevşeme uykuya geçişi kolaylaştırır. Kalp atışları yavaşlar, maslar gevşer, beyin tehlike yok sinyalini alır. Bu yüzden bazı insanlar için gece cinselliği en doğal uyku ilacı gibidir. Ama bu etki herkes için aynı değildir. Çünkü uykuyla cinsellik arasındaki ilişki kişinin genel uyku düzeniyle doğrudan bağlantılıdır. Eğer beden zaten yorgunsa libido geri çekilebilir. Çünkü vücut bu durumda enerjiyi korumayı seçer. Yani bazen isteğin azalması bir problem değil, bedenin kendini koruma şeklidir. Burada önemli bir ayrım ortaya çıkar. Gece hissedilen her cinsel istek bedensel bir ihtiyaç değildir. Bazen bu istek zihnin uykudan kaçma çabasıdır. Gün içinde bastırılan düşünceler uykuya geçişte rahatsız edici hale gelir. Beyin bu rahatsızlıktan kaçmak için başka bir odak arar. Cinsellik bu kaçış yollarından biri olabilir. Bu durumda istek güçlüdür ama doyurulduktan sonra uyku gelmeyebilir. Çünkü sorun bedende değil, zihindedir. Bazı gecelerse tam tersi yaşanır. Zihin sakindir ama beden hala aktiftir. İşte bu durumda cinsel istek gerçek bir rahatlama ihtiyacının sinyali olabilir. Bu ayrımı yapmak her zaman kolay değildir. Ama zamanla insan kendi bedenini tanımaya başlar. Hangi isteğin gerçekten rahatlatıcı olduğunu, hangisinin sadece dikkat dağıtıcı olduğunu fark eder. Uyku süresi de bu denklemde belirleyicidir. Düzenli ve yeterli uyku alan kişilerde libido daha dengeli seyreder. Ne aşırı bastırılmıştır ne de kontrolsüzdür. Çünkü hormonlar kendi doğal döngüsünde çalışır. Uyku eksikliği olan kişilerde ise bu denge bozulur. Ya istek azalır ya da dengesiz zamanlarda ortaya çıkar. Bir de alışkanlık faktörü vardır. Bazı insanlar için gece cinselliği bir ritüele dönüşür. Bu ritüel bedene artık uyuyabiliriz mesajı verir. Ama bu alışkanlık katılaştığında ritüel gerçekleşmezse uyku zorlaşabilir. Yani beden uykuyu bir şarta bağlamış olur. Bu da uzun vadede uyku kalitesini düşürebilir. Aslında beden oldukça akıllıdır. Ne zaman rahatlamaya, ne zaman dinlenmeye ihtiyacı olduğunu bilir. Sorun bizim bu sinyalleri karıştırmamızda başlar. Zihinsel yorgunluğu bedensel istekle, duygusal boşluğu fiziksel yakınlıkla karıştırabiliriz.
Geceyle birlikte bu karışıklıklar daha görünür hale gelir. Çünkü sessizlik bedenin sesini yükseltir ve bu ses bazen net, bazen çelişkili konuşur. Uzun süre cinsel yakınlık yaşanmadığında vücut bunu bir tehlike olarak algılamaz. Bu toplumda sıkça sanılanın aksine bedenin alarm verdiği bir durum değildir. Çünkü cinsellik temel bir hayatta kalma ihtiyacı değil, bağlama, rahatlamaya ve üremeye yönelik bir sistemdir. Yani yokluğu, açlık ya da susuzluk gibi ani bir çöküş yaratmaz. Ama yine de beden bu duruma tamamen kayıtsız kalmaz. İlk zamanlarda belirgin bir değişim olmaz. Günler geçer, haftalar ilerler ve vücut rutini sürdürür. Ancak zihinsel tarafta küçük bir kayma başlar. Libido bastırılmaz, geri çekilir. Bu geri çekilme, isteğin yok olması değil, daha az yüzeye çıkmasıdır. Dürtü hala vardır ama kendini hatırlatma sıklığı azalır. Beyin, şu an öncelikli değil diyerek bu sinyali arka plana iter. Hormonal düzeyde de benzer bir durum yaşanır. Testosteron ve östrojen seviyeleri bir anda düşmez. Ancak düzenli cinsel uyarı olmadığında bu hormonların davranışsal etkileri daha az hissedilir. Yani hormon vardır ama etkisi gündelik yaşama daha az yansır. Bu özellikle motivasyon ve enerji algısında küçük değişimler yaratabilir. Bazı insanlar kendini daha sakin, bazıları ise daha durağan hisseder. Zihinsel odaklanma bu dönemde ilginç biçimde artabilir. Çünkü libido, beynin dikkat kaynaklarını kullanan bir süreçtir. Bu süreç geri planda kaldığında zihinsel enerji başka alanlara kayabilir. Tarih boyunca uzun süre cinsel perhiz uygulayan insanların bunu fark etmesi tesadüf değildir. Ama bu etki herkes için olumlu değildir. Bazı kişilerde bu enerji artışı huzursuzluk olarak da hissedilebilir. Uyku tarafında ise karmaşık bir tablo ortaya çıkar. Bazı insanlar için cinselliğin yokluğu uykuya dalmayı zorlaştırabilir. Çünkü beden alıştığı bir rahatlama yolunu kaybetmiştir. Bazıları içinse tam tersi olur. Uyku daha sakin ve bölünmeden gelir. Bu fark, cinselliğin kişi için neyi temsil ettiğine bağlıdır. Rahatlama mı, bağ kurma mı, stres boşaltma mı? Duygusal boyut da bu süreçte önemlidir. Cinsellik sadece fiziksel bir eylem değildir. Aynı zamanda temas, onaylanma ve bağ kurma hissiyle ilgilidir. Uzun süre bu temasın olmaması bazı insanlarda yalnızlık hissini artırabilir. Ama bu his doğrudan cinsellikten değil, yakınlık eksikliğinden kaynaklanır. Yani sorun bedende değil, ilişkisel bağlamdadır. Burada önemli bir yanlış inanış ortaya çıkar. Birikir. Bilimsel olarak böyle bir birikme yoktur. Beden kullanılmayan bir sistemi şişirip patlamaya hazır hale getirmez. Aksine ihtiyaç olmayan sinyalleri azaltır. Yani sistem pasifleşir. Bu pasiflik kalıcı değildir. Koşullar değiştiğinde libido da yeniden aktif hale gelir.
Bu süreçte en net değişim isteğin zamansal dağılımında görülür. Eskiden sık sık ortaya çıkan arzu daha seyrek ama bazen daha güçlü anlar halinde gelir. Bu anlar genellikle stresin azaldığı, zihnin boşaldığı zamanlarda ortaya çıkar. Özünden bakıldığında beden hala hazırdır, sadece daha seçicidir. Ve burada şu soru belirir. Uzun süre bastırılan libido geri döndüğünde eski haline mi döner yoksa farklı bir biçimde mi ortaya çıkar? Çünkü beden her deneyimden sonra biraz değişir ve bu değişim isteğin nasıl hissedildiğini de etkiler.
Uzun bir durgunluk döneminden sonra libido yeniden ortaya çıktığında, bu geri dönüş çoğu zaman eski haline birebir benzemez. Çünkü beden aradan geçen sürede sadece beklememiştir, öğrenmiştir. Sinir sistemi, hormonlar ve zihinsel alışkanlıklar yeni bir dengeye yerleşmiştir. Bu denge bozulduğunda geri gelen istek daha fark edilir, daha bilinçli ve bazen daha yoğun hissedilir. İlk fark edilen şey, isteğin aniden geliyormuş gibi görünmesidir. Oysa bu ani değildir. Sadece daha az sık geldiği için daha belirgin hale gelmiştir. Beyin, uzun süre öncelik vermediği bir sinyali yeniden duyduğunda ona daha fazla dikkat kesilir. Bu, isteği olduğundan büyük hissettirebilir. Ama bu büyüklük fiziksel bir artıştan çok algısal bir farktır. Hormonal olarak bakıldığında beden burada hızlı bir geçiş yapmaz. Testosteron, östrojen ve dopamin bir anda yükselmez. Ama bu hormonların beyin tarafından kullanımı değişir. Daha önce otomatikleşmiş tepkiler yerine daha seçici, daha bağlama duyarlı tepkiler ortaya çıkar. Yani libido geri döner ama rastgele değil, belli koşullarda. Bu koşulların başında güven ve rahatlama gelir. Uzun süre pasif kalmış bir libido, stresli ortamlarda hemen aktive olmaz. Zihin hala temkinlidir. Ama ortam sakinleştiğinde, beden güvende hissettiğinde istek daha net ve odaklı hale gelir. Bu nedenle geri dönen libido bazen daha derin hissedilir. Daha yüzeysel dürtüler yerine daha bütüncül bir yönelme oluşur. Zihinsel tarafta da önemli bir değişim vardır. Uzun süre bastırılmayan ama geri planda kalan istek artık fark edilerek yaşanır. İnsan ne hissettiğini daha net ayırt eder. Bu da kontrol hissini arttırır. İstek geldiğinde onu bastırmak da, yönlendirmek de daha mümkündür. Çünkü beyin bu süreçte kendini tanımıştır. Bu dönemde bazı insanlar şunu fark eder. Eskiden sık ama yüzeysel olan istek artık daha seyrek ama daha tatmin edici hale gelmiştir. Bu durum herkes için geçerli değildir ama sık gözlemlenir. Çünkü beynin ödül sistemi aşırı uyarılmadığında daha hassas çalışır. Küçük bir sinyal bile daha güçlü algılanabilir.
Uyku bu noktada yine önemli bir rol oynar. İyi uyunan gecelerden sonra libido daha dengeli hissedilir. Çünkü hormonlar gece boyunca sağlıklı bir şekilde düzenlenmiştir. Uykusuzluk ise bu geri dönüşü yine bozabilir. Yani sistem hala kırılgandır. Yeni denge korunmaya muhtaçtır. Burada altı çizilmesi gereken bir gerçek vardır. Libido bir kas gibi kullanılmazsa zayıflayıp yok olmaz. Ama aşırı kullanıldığında da körelir. En sağlıklı hal, uyarılmayla dinlenme arasındaki dengede ortaya çıkar. Uzun durgunluklar sistemi kapatmaz. Aşırı uyarılma da sistemi güçlendirmez. Asıl belirleyici olan bedenin genel halidir. Bu noktaya gelindiğinde birçok kişi kendi bedenine dair daha net bir farkındalık kazanır. Ne zaman gerçekten istediğini, ne zaman sadece alışkanlıkla yöneldiğini ayırt etmeye başlar. Bu farkındalık libidoyu daha sakin ama daha sağlam bir zemine oturtur. Ve böylece büyük resim ortaya çıkar. Gece artan istekler, azalan istekler, yokluk dönemleri ve geri dönüşler. Bunların hiçbiri tek başına bir problem değildir. Hepsi bedenin kendi dengesini arama biçimidir. Bu hikayenin sonunda geriye kalan şey şudur. Libido bastırılması ya da zorlanması gereken bir güç değil, dinlenmesi ve anlaşılması gereken bir sinyaldir. Ve beden anlaşılabildiğinde en net şekilde konuşur.